Beş dönüm, altı dönüm yer. Başkan, buradan yer olsa var ya.
Rahatlatmak için binayı da rahatlatmak.
Bina satlıydı, etliydi olacak. Sen burayı e, kalanını Millet Bahçesi kapsamında bize değiştir.
Bravo! Bravo bakalım! Bravo!
Burayı Millet Bahçesi
Doğru, he, orada tamam, genel kasıt Şey ne, niye kepçeyle niye sermiyorsunuz ya? Elle bu bir Yorulmadan gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz. Bu kapsamda da Yeşilyurt'umuzu güzelleştirmek için, Yeşilyurt'umu, Yeşilyurt'umuzu daha yeşil hale getirmek için
Eylesin inşallah.
diyoruz. Bu kapsamda da özellikle Yeşilyurt'umuz son an, son zamanlarda artan nüfusu, gelişen imkanları ve İleride var mı evler daha? Var. Tohma mahallemizde her yıl hem yol yenileme hem de yeni yol açma çalışmalarımız devam ediyor. Bir önceki ziyaretimizde buraya geldiğimizde çok değerli mahalle sakinlerimiz burada. Sağ ol, ne var ne yok? Çok şükür, önümüze şükür. Bir, bir tane araç oraya park edebiliyor.
Yani K P S S'ye hazırlanıyor.
Ne mezun musun sen?
Raylı sistemler.
Raylı sistemler. Evet. Açış saatlerini de kontrollü olarak devam ettiriyoruz. E, tabii açtığımız günden itibaren e, buraya giriş çıkışları
Onunla ilgili e, biz zaten
Zaten yeni otele şey, şey yapıyor, arıtma yapıyor.
En azından burayı tekrardan halkın kullanımına, mesire alanına açmak için bu suyu ileriye götürüyoruz. Çünkü uzunluğunda bir köprü olacak. E, çift gidişli gelişli. E, hızlı bir şekilde başladılar. E, yakın zamanda da e, geçen hafta e, Ulaştırma Bakanı... Ha, bak sen hep hızlı yapmışsın. Aferin sana. Yapmıyorsun. Bitirdin mi sen? Hı? Aferin, sen hızlıymışsın.
Ben de bitirdim.
Sonra kes.
Kesiyoruz, sonra duvara yapıştırıyoruz.
Öyle mi? Nereye? Ha, duvarınız nerede? Ha, şuraya mı yapıştıracaksınız? Öyle mi? Tamam.
Bir tanesi. Tabii Yeşilyurt Belediyesi olarak şu anda yaklaşık seksen ayrı noktada faaliyetlerimiz var, çalışmalarımız var. Merhaba, hoş bulduk.
Başkanım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Belediyesi'ne sonra geçti biliyorsun.
Eyvallah.
Akşam benim çok çok selam var. Gelmiş hastaydı. Sen yardımcısı olarak.
Öyle mi? Ne rahatsız hayırdır bilsem ya. Ee, yaşamını yitiren canlarımız var, e, insanlarımız var. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Şu anda kurtarılmayı bekleyen e, gerçekten...
İnönü Üniversitesi Fakültesi
Evet. Evet.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın müdürüm, iyi misin? Merhabalar. Evet, merhabalar. Bu kapsamda da bizler iki bin on dört yılında Yeşilyurt Belediyesi'nin kuruluşundan e, açmış olduğumuz e, Çevre Müdürlüğü ile birlikte okullarda faaliyetler. Evet, Allah gönlünüze göre Malatya'mızda insanlara deprem bilinci kazandırmak hedefiyle, arzusuyla açtık ve Marmara bölgesinden bu tarafa geçen yılda yine bugün burada bu bölgede yapmış olduğumuz ağaçlandırmanın bugün biraz daha fazlasını ve daha kalabalık bir ekiple inşallah yaparak.